Zaten köyümüz bir turizm köyü. Nasıl turizm köyü? 70'li yılların ortalarından 98'e kadar burada Türk geceleri yapılırdı. Bir turizm firması, şirketi buraya turist getirirdi. Her perşembeleri de burada etkinlik olurdu. Tabii otellerde bu her şey dahil sistemi başlayınca o turist geleneği bitti. Ama köyümüz gelen giden oluyordu. İlk mesela film çekimi 86'da Hülya Avşar, Menderes Samancılar ve Aytaç Armağan rahmetli Uzun Bir Geceyi Urla ve bu köyde çekti. Demet Küçükkayalar diye bir ablamız var. Allah razı olsun ondan. Oyuk kelimesini duyunca oyuk ne dedik. Bostan Korkulu, yani biz burada yöresel ismi oyuk. Şaşırdı. Dedi bunun dedi festivalini yapalım.
Olur mu? Çok güzel olur dedi. İyi, nasıl yapacağız? 8 kişiyle böyle oturduk köyden. 8 kişiyle bir kafa yorduk. İşte nasıl yapılır, nasıl edilir? Diğer festivallerden bizim ayrıcalığımız şu: Türkiye'deki tek tematik festival. Her sene bir temamız var. Geçen sene şal vardı. Ondan önceki sene de işte oyuklarımızın, kadın oyuklarımızın başındaki baş örtüsü. Buna da boru deriz. İşte resmi prosedürleri var bunun. Onlarla uğraştık. İsim tescil haklarını aldık. Yoğun bir çabaydı. Bir sene boyunca çalıştık. Atölyeler kurduk. İşte çevre düzenlemesi yaptık. 2016'da 6000 kişiyi getirmeyi başardık ilk defa yapmamıza rağmen ve çok acemi olmamıza rağmen. Ve geleneksel oldu. 8.sini yaptık. Hem köyümüzün genci geri gelmeye başladı. Burada kendileri bir işletme yapmaya başladı. Onun dışında tarımda işte kooperatifimiz var. Barbaros Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. Kooperatif ürünleri gelişmeye başladı. Millet işte bizim yerli susamımız var mesela. Sarı susam. Beyaz susamdan çok çok daha iyi. Onun işletmesi başladı işte kooperatifimiz tarafından. Derneklerimiz var. Hem Batı Urla Köyleri Derneği var. Hem de Barbaros Kültür Sanat ve Turizm Kalkınma Derneğimiz var. Bu konuda da başarılı olduk. Derneklerle de kooperatifimizle de ortak işler yapıyoruz yani. 2016'dan önce 550-600 kişiydi. Yaşayan, gelen giden genelde hafta sonları, çünkü hafta içi giden göç vardı. Hafta içi daha az çünkü aileler şeyde çalışıyor. Şimdilerde ise 900'ü geçtik. 900-950 civarı şu anda yaşayan insan var.
Yoğun, kalabalık, gelen giden bayağı bol, göç aldı bayağı da. Kalabalık, hafta sonları özellikle yoğundur. Yazın özellikle çınarın altında burada gölgesinde bayağı bir dolu dolu. Korkuluk isimler ama hiç korkunç değiller. Çok sevimler bizimkiler. <laughs> Bayağı herkes resim alıyor, çekiliyor, seviyorlar onlar. Hatta alalım götürelim diye isteyen de oluyor. Güzel yani, etkisi güzel.
Oyuklara geçelim.
İzmir'de oturuyoruz. İnternette gördük. Dünya Miras Listesi'ne eklenmişti köy. Bu yüzden de bir gezmeye gelelim dedik, yakınlardaydık. Bir değişiklik olsun diye. Güzel bir köy. Sanırım gelişiyor biraz. Bir dahaki seneye bir daha uğramak isteriz.
Hani deniz turizminden artık kırsal turizme doğru bir akış ve sürdürülebilirlik açısından önemli olduğunu düşünüyoruz.